Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Burak Özçivit ve Fahriye Evcen çiftinden muhteşem karelerle karşınızdayım. Güzel çiftimizin en özel, en güzel ve en romantik karelerini her zaman olduğu gibi sizler için düzenleyip sunmaktayım. Sizler de Fahriye Evcen ve Burak Özçivit'ten muhteşem karelerimizin daha çok gelmesini istiyorsanız videolarımı beğenip ve kanalıma abone olmanız yeterli. Bol bol yorum yazın ve bildirim butonunu her zaman açık bırakın ki videolarımı ilk önce siz görün. Şimdilik bu kadar. Yeni videolarla görüşmek dileğiyle. İzlediğiniz için şimdiden teşekkür ederim. Hoşça kalın, iyi seyirler.